Merhaba arkadaşlar, bu videoda aracımda kullandığım kamera kayıt cihazının uygulaması üzerinden nasıl A P K Türkçeleştirme yapılacağını göstereceğim. Programı test etmek için ben Scrcpy uygulamasıyla A D B üzerinden aracımın ekranına bağlanacağım. Siz isterseniz bir emülatör ya da telefon üzerinden de aynı işlemleri yapabilirsiniz. Şimdi orijinal, yani dil yaması yapılmamış A P K dosyasını cihazımıza yükleyip kontrol edelim. Gördüğünüz gibi uygulama açılıyor ama arayüz, menüler ve ayarlar tamamen İngilizce. İlk olarak A P K dosyasını decompile etmemiz, yani içindeki kaynak kodları çıkarmamız gerekiyor. Ben bu işlemde kullanımı kolay olan A P K Easy Tool bir altmış üç programını tercih edeceğim. Bu programın çalışması için bilgisayarınızda Java yüklü olmalı. Tüm gerekli bağlantıları video açıklamasına ekleyeceğim. A P K Easy Tool programını açıyoruz. A P K dosyasını seçiyoruz. İsterseniz dosyayı sürükleyip bırakarak da ekleyebilirsiniz. Sonrasında kaynak kodları çıkarmak için Decompile butonuna tıklıyoruz. Decompile Successful yazısını görene kadar bekliyoruz. A P K'nın boyutuna göre bu işlem biraz uzun sürebilir. Uygulamanın kaynak kodları Decompiled A P Ks klasörüne geldi. Genelde dil dosyaları res values strings nokta X M L dosyasında bulunur. Bazı uygulamalarda farklı diller için values T R, values R U gibi klasörlerde olabilir. Bizim uygulamada dil seçeneği yok, o yüzden ana dil dosyasını bulmamız gerekiyor. Ben bu satırları daha kolay bulmak için gelişmiş bir arama programı olan grepWin uygulamasını kullanacağım. Siz isterseniz başka metin arama programları da kullanabilirsiniz. Uygulamayı açalım ve ayarlar kısmında Device Settings yazısını bulduk. Bu ifadeyi grepWin ile aratıyoruz. üç tane strings X M L dosyası çıktı. Biz doğrudan res values klasöründekini açalım. Not defteri bu dosyayı düzgün açamayabilir, bu yüzden Notepad plus plus gibi bir editör kullanmanız daha iyi olur. Evet, uygulamadaki tüm metinler bu dosyada yer alıyor gibi görünüyor. Şimdi deneme amaçlı bir iki satırı değiştirip test edelim. Bunun için uygulamayı tekrar derleyeceğiz, yani compile edeceğiz. Device Settings yazısını deneme bir olarak değiştirelim. Ayarlar menüsünde başka bir ifade bulalım.
Overturn yazısını da deneme iki olarak değiştiriyoruz. Dosyayı kaydediyoruz. Şimdi uygulamayı derliyoruz. Bu sırada eski, kurulu olan uygulamayı cihazdan kaldırıyoruz. Sign Successful yazısını gördüğümüzde uygulama başarıyla derlenmiş ve imzalanmış oluyor. Şimdi yeni A P K'yı tekrar cihazımıza yüklüyoruz. Evet, yaptığımız değişiklikler sorunsuz şekilde arayüzde göründü. Şimdi test amaçlı yaptığım bu değişiklikleri geri alıyorum. Sırada asıl çeviri işlemi var. Burada iki seçeneğimiz var. Tüm metinleri tek tek elle çevirmek. Yapay zeka, örneğin ChatGPT yardımıyla toplu çeviri yapmak. Not, dosya yapısını bozmamak çok önemli. Ben ikinci yöntemi kullandım. ChatGPT'ye şu şekilde bir prompt verdim. Aracımda bulunan D V R kayıt cihazına ait bir A P K uygulaması olduğunu göz önünde bulundurarak dosya yapısını bozmadan tamamen Türkçe'ye çevirir misin? ChatGPT çevrilmiş dosyayı verdi. Ben dosyayı açtım, satır sayısını ve çevirinin genel yapısını kontrol ettim. Her şey yolundaydı. Sonra bu çeviriyi strings nokta X M L dosyasının içine yapıştırdım. Dosyayı kaydedip A P K'yı tekrar paketledim ve test ettim. Gördüğünüz gibi artık tüm menüler Türkçe. Şimdi de ayarlar kısmına bakalım. Evet, her şey sorunsuz görünüyor.
Şimdi sırada sesli uyarılar var. Bu uygulamada uyarılar nokta M P üç dosyaları şeklinde geliyor. Mesela şerit değiştirme uyarısı veya önünüzdeki araç çok yakın gibi. Ben bu ses dosyalarını res raw klasöründe buldum. Açalım bakalım.
Forward vehicle too close. Danger. Forward vehicle departure.
Evet, duyduğunuz gibi bu sesler İngilizce. Ben bu sesleri yapay zeka ve Google'ın yazıdan sese çevirme sistemiyle Türkçe olarak yeniden hazırladım. Örneğin, önünüzdeki araç çok yakın. Şerit değiştirme uyarısı. Şimdi hazırladığım bu yeni Türkçe ses dosyalarını orijinal dosyalarla aynı isimde olacak şekilde değiştirdim. Yeni sesleri res raw klasörüne ekledim. Son bir kez daha uygulamayı derleyip tekrar cihaza yükledim. Ve evet, her şey sorunsuz çalışıyor.